Bireyin yalnızlığı, sıkıntıları, çevresiyle olan uyumsuzlukları gibi konulara sıkça rastlanır.
Hocam, ben de bir şiir yazdım. Okumak istiyorum.
Tabii.
Hocam Defne şiir yazmış. Vallahi başımıza taş yağacak ha.
Kes be zevzek. Yine çuvallayan bir ezikle ilgili. Dün gece yazdım şiirimi. Başlıyorum. <clears throat> Tek başına kaldım hapishane köşelerinde. Kurtuluşun yok kızım, senin yerin o yetimhane. Ziyarete gidersin artık anana, elinde bir çift taze soğanla.
Bana laf çarpıyor pislik. Şş, Meral.
Bu ne şimdi Defne?
Bir arkadaşım için yazdım hocam. Pavyonda çalışan, sonra hapse düşen bir annesi var da.
Bütün olaylarınızla gelin, hakaretlerinizle gelin. Koyuyor mu zannediyorsun ha? Hadi koyuyor mu zannediyorsun?
Yeter ya! Ne yapıyorsunuz? Oturun yerinize.
Kızım sen de.
Yeter. Yerlerinize.
Hocam bunların rutin kavgası. Hep yapıyorlar.
Otur kızım yerine.